Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Brookhaven çekiyorum yine arkadaşlar. Bu sefer tek bir video çekmeye karar verdim. Enise kuzenimin şu anda işi var biliyorsunuz, onunla video atmıştım ilk videomuzu. Bu arada kanalımızın ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün Brookhaven'da karakterimi korkunç yapıp insanları korkutmaya çalışacağım. Bakalım korkacaklar mı? Hani bir yaratığa dönüşmeye çalışacağım. Öyle bir şey yapmaya çalışacağım. Yine kadar. Girdiğinde videoyu tekrar açarım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdi. Ama şu anda sesimi kısmam gerekiyor. Şuradan sesimi kısacağım. Çünkü önceki videoda, Allah ne oluyor? Önceki videoda izledim, çok fazla ayak sesi gelmiş. Ona sinir oldum. Neyse biz hemen şeye dönüşmeye başlayalım. Yaratığa dönüşmeye başlayalım. Şuradan önce rengimizi siyah yapıyoruz. Şapkamızı çıkartalım. Çıkardım. Şuradan başka üstümüzü şöyle çıkartalım. Tamam. Pantolonu da şöyle. Şu anda gördüğünüz gibi iyi gidiyor. Bir de siz yapacaksanız yüz ifadesini silin. Sonra şapkaya gelin. Şapkadan burada bir yaratık yüzü var. Sonra buradan gelip inşallah unuttuğum bir şey yoktur. Videoyu tekrar baştan çekmeme gerek kalmaz. Şimdi siyah kanadı seçtim. Burada yanlışlıkla çanta taktım. Gördüğünüz gibi bunu böyle hazırım ben şu anda. Bir yaratığa dönüşmeyi başardım şu anda. Şimdi boyumuzu büyütmemiz gerekiyor. Evet, büyüttüm boyumu. Şimdi gidip insanları korkutmamız gerekiyor diyecekken şunu korkutabilir miyiz ki? Bu arada arkadaşlar bir dahaki video yine Brookhaven gizli yerler olacak. Veya hikaye de olabilir. Böyle böyle gezeceğiz. Ha bir de şunu yapalım. Şuradan. Biliyorsunuz belki bunu. AFK yazdığınızda böyle bir şey oluyor. Diğerleri de, diğer kodlar da var ama onu unuttum şu anda. Neydi hatırlamıyorum. Neyse gidelim. Şimdi ilk nereye gidelim? Şu ileride bir araba var. Bakın takla falan atıyor. Anlamadım. Aa bu araba. Korkutmaya çalışalım be. Kaçıyor galiba şu anda. Şimdi bak bak. Balta da alalım elimize. Allah yanlış yere geldik.
Ha, burada var. Ne yapıyorsunuz? Şuradan baltayı alayım. Evet, şu an kaçıyorlar. Gel gel. Bindim. Aa, binemedim. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Ama neyse, bunları bırakalım. Şimdi bir eve girmemiz gerekiyor bizim. Şura olur. Aa, şu kızı kaçırabiliriz de kız ışınlandı bir yere. Neyse. Sürekli zile basıp basıp duracağım. Acaba bize banlarlar mı ya eve falan girdiğimiz? Ya adam evde ama kapıyı açmıyor. Allah. Uf. Hadi be. Ya video izlenmeyecek, açın şu kapıyı. Evet. Bu arada arkadaşlar videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu anda 2 aboneyiz bence. Şimdilik iyi bence. Kaan Style. Bu arada şey verdim ama yaman neyse bir şey. Koskoca Kaan Style abimiz bizi mi inleyecek? İzleyecek. Bu adamın evine giremiyor. Şey yapacağım o zaman. Bir önceki videoda kullandığımız taktik, yani hilede göstermiştik. Buradaki şeylerde poşet alıyorduk. Belki izlemişsinizdir o videoyu. İzlemediyseniz o videoyu da izleyin. Selamünaleyküm. Şimdi adam buraya girdi. Kaan Style'a. Style'ımızı. Oha! Oğlum ne yaptın buraya? Selamun aleyküm. Beni banlayacak galiba. Bak burada durayım. Şu ışığı kapatabilsem keşke ya. Bebek gel lan buraya. Bu arada pardon lan dedim, özür dilerim. Bu bir çocuk kanalı, o yüzden küfür etmeyeceğim.
Al. Ah, geber. Geber geber geber. Al kafana. Bu da kafana. Bu da. Bu da kafana. Bu da kafana. Bu da. Bu da kafana. Ama ölmüyor bu ya. Ben seni kucağıma alayım gel. Küfür mü yazdı, ne yazdı bu? Anlamadım. Ha gel gidiyoruz. Seni öldürmeye gidiyorum şimdi. Evet. Bir şey görev başardık, kızı kaçırdık. Şimdi babası 6772 saat kızı arayacak. Biraz abartmış olabilir. Neyse geldik. Dur burada. Bir kodum sana. Ha? Anam bebek gitti. Gel gel gel. Ne olur gel. Bak video çekiyorum hadi. Hadi hadi ne olur ne olur ne olur. Burada bir dakika lan. Acaba ben şuradan böyle bir şey yapsam beni anlarlar mı? Hadi. Bu arada videonun 7. dakikası 10. dakikasında bitirmeyi düşünüyorum. Gel. Bugün arkadaşlar Call of Duty Mobile gelecekti ama çok fazla internet harcadığı için. Bizim internetimiz normalde iyi de yani çoğu kişi kullanıyor. 20 kişi falan kullanıyoruz. 20 kişi dediğim bir 10 kişi vardır. Kız kaçıyor ya. Gel dur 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 dur. Hastanede durdu. Harbiden durdu. Selamun aleyküm. İner misin? Tamam, araba benimdir artık. Benimdir ve binemiyorum. Selamun aleyküm. Videonun sonunda da nasıl benim karakterime dönüşmek istediğinizi göstereceğim. Bu arada benim ismimi şuradan göstereyim hemen. Kanalımızın ismi eskiden neydi? Roblox oyuncusuydu. Şimdi Mini Kubra. Kurbağa. Kübra nerede? Aman. Mini kurbağa. Anladınız siz. En sonunda kurbağaya dönüştürmeye çalışacağım kendime. Geber. Bu da artık kaçarsa daha videoyu bitiririm. Ve bu da kaçtı. Neyse. Biz şimdi meydana gidelim. Bisiklet. Canavara bak, bisikletle gidiyor. Çok korktum. Neyse. Evet. Şimdi aman makyajımızı nasıl çıkaracağım göstereceğim. Şimdi arkadaşlar önce bunu çözmeyi normalde biliyordum ama unuttum. Hurt hurt deyip zaten duruyor böyle zaten. İstediğinizde de diyebilirsiniz. Farklı bir şey de yapabilirsiniz. Sonra önce gelin kanadınızı çıkarın.
Yanlış şey yaptım. Bir kasma oldu şu anda. Tamam, düzeldi. Şimdi buradan bunu da çıkarıyorum. Bu arada kurbağanın boyu küçük olduğu için ben sürekli boyumu küçültürüm. YouTuber şeyinden ayrıl. Sonra buraya gelip ten renginizi, ben kurbağa olacağım için yeşil yapıyorum. Sonra geliyorum buraya. Yüz ifadesi seçiyorum. Şunu seçiyorum. Sonra buraya gelip, ay bura değil. Bura pardon bura. Bu kurbağa ifadesini seçiyorum. Sonra buraya gelip aşağı iniyorum. Ve burada olması gerekiyor. Nerede? Burada. Gördüğünüz gibi bunu seçiyorum. Sonra da aşağı iniyorum yine. Ay, kız pantolonuna girdim. Sonra da nerede? Şu. Evet, böyle bir kurbağa oluyorum ben. Karakterim kurbağa. Genellikle böyle oynarım. Adamın olmuş bu. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Bay bay. Video niye kapanmadı? Neyse arkadaşlar. <laughs> Orada bir şey oldu ama nedense şimdi. Evet arkadaşlar, tekrar çıkış yapıyorum. Evet arkadaşlar, videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Görüşürüz.